Merhaba sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü iğne oyamızı yapacağımız yazmamızın rengi siyah. Sarı, yeşil ve beyaz renkler kullanacağız modelimizi hazırlarken. Üç boyutlu bir model bugünkü modelimiz. Hemen vakit kaybetmeden modelimizin anlatımına geçelim isterseniz. Bir sıra zürafam hazır öncesinde iki yüz altmış yedi numara yeşil suni ipek ipim. Hemen ilk zürafamı bağlayarak modelime başlıyorum. Bir sonrakine geçtim. Bu zürafanın üzerine tekrar geri dönüyorum. Bir ufak pırpır yapacağım buraya. Tekrar geri döndüm. Ara modelimi yaparak başlıyorum. Hızlıca geçeceğim bu kısmı ki modelimiz üç boyutlu olduğu için biraz yapılışı uzun sürecek. Ben kısaca anlatmaya çalışacağım. Sizi çok fazla sıkmak istemiyorum. Şimdi bir sonraki zürafaya iniyorum tekrar. Araya bir zürafa daha yapacağım. Yine ikinci zürafanın üzerine geri dönüyorum. Yine sinek kanadı yapacağım buraya da. Ara modelimiz sinek kanadı arkadaşlar. Ufak bir pırpırla başladık. Üzerine geri dönüyorum ve aşağıya iniyorum. Bir sonraki zürafaya indim yine. Bir zürafa yaptım arada. O zürafanın üzerine tekrar geri dönüyorum. Ufak bir pırpır ve pırpırın üzerine bir düğüm attım. Aşağıya indim.
Bir sonraki zürafaya iniyorum. Ara modelim bu şekilde arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi fazla vakit kaybetmeyelim. Hemen ana modelime geçmek istiyorum bu arada. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zürafa yaptım. Ara modelimden sonra on tane zürafa yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zürafa geri geliyorum. İğnemi batırdım. Bir düğüm attım. Şimdi çiçeğimin üzerine tutturacağım. Kaya kısmını hazırlıyorum. Ana modelimin kaya kısmı. Hemen her bir zürafaya birer kez battım. dört zürafa elde ettim bu sırada. İlkine tekrar geri dönüyorum. Bu sırada üç zürafamız var. Tekrar geri geldim. Yine her birine bir kez batıyorum. Sayımız iki bu sırada. Tekrar geri geleceğim. Bir sonraki zürafaya geçiyorum. Bu kez arada bir yuva büyüklüğünde bir ip boyutu bıraktım. Tekrar başa dönüyorum. Üçgenim hazır. Şimdi ipim bitti. Ben kamera arkasında ipimi değiştirip hemen geliyorum vakit kaybetmemek için. İpimi değiştirdim. Hemen yuvamın içerisine dört tane pırpır yaptım. İlk pırpırıma geri döneceğim. Yaprağımı yapıyorum şimdi. İp atarak geri dönüyorum. İp mesafemi ayarladım güzelce tam buraya göre. Sıra başında hemen bir pırpır yaparak başlıyorum yaprağıma. Boyutunu ayarladım, kapattım. Devam ediyorum. Her bir zürafaya bir kez batacağım şimdi.
İlk zürafama geri geri dönüyorum. Sıra başında pırpırımı yapıyorum. Hemen bir sonraki zürafaya geçtim. Düğümümü attım. Pırpırın dışında kalan zürafalara bir kez batıyoruz. Her sırada. İki zürafamız kaldı. Yine başa döndük. Pırpırımızı yapıyoruz hemen. Aynı zürafanın içerisine. Yandaki son zürafama geçtim. Son bir zürafamı da üzerine düğüm atarak ve bir pırpır yaparak tamamladım. Şimdi her bir katı bir kez batarak yuvamın içine geri döneceğim. İsterseniz bu kısımda ipi kesebilirsiniz. Aşağıdan tekrar düğümleyerek bağlayabilirsiniz. Bu şekilde ben ip kesmek istemediğim için bu şekilde iniyorum. Pırpırların hizasına geldiğimde ip atarak aşağı ineceğim. Buradaki boyutun aynısını ip attım, aşağı indim. Şimdi modelimi elimde çeviriyorum. Yuvanın başına yine bir zürafa ile geri döneceğim. Diğer yaprağımı bu taraftan yapacağım. Yine pırpırları yazmaya doğru baksın diye, dış kısma bakmasını istediğim için elimde çevirdim yaptığım yöne doğru yine. Yuvanın başına bir zürafa düğüm atarak geri döndüm. Hemen yine dört tane pırpırlı bir yaprak başlayacağım. Aynen birinci yaprakta yaptığım işlemleri yapıp yaprağımı tamamlayıp geliyorum. Diğer yaprağımı da tamamladım arkadaşlar. Yine yan tarafından her bir zürafaya birer kez batarak aşağıya indim. Yuvanın içine kadar ve düğümümü orada ipimi keserek bitirdim. Tekrar ön yüzünü çeviriyorum. Şimdi çiçeğimizi yapacağız ve aradaki boşluğa çiçeğimizi ekleyeceğiz. Hemen sarı ipimi takıyorum iğneme. Sarı ipim yine suni ipek leylak marka sekiz bin yedi numara. Parmağımı bir kez doladım. İki ipin birleştiği yere bir düğüm atarak başlıyorum.
Önce boru kısmını yapacağız. beş zürafa ile başlıyorum. Çok büyük bir çiçek olmayacak. Yaprakları da ufak oldu. Oradan anlamışsınızdır. Çok zarif, ufak bir çiçek yapacağız. Üç boyutlu. Sarı ve beyaz renkler kullanacağım çiçeğimde. Sarı ile başladım. beş zürafa yaptım. Halkamı kapatıyorum hemen. Elimde şöyle ikiye katladım. Hemen önümdeki ilk zürafaya batıyorum. Elimde ikiye katlayarak devam ediyorum ki silindir formunu alsın çiçeğimizin sap kısmı. Her bir zürafaya birer kez batarak devam ediyorum. Her seferinde, her döndükçe halkamı ikiye katlıyorum. Bakın formunu aldı zaten hemen. Gittiğim tarafa doğru şu şekilde ikiye katlıyorum. Düğümünüzü sıkı kapatırsanız gayet güzel kolalı gibi olur arkadaşlar. Bazı arkadaşlarım bana Instagram hesabımdan kolalı e, neyle kolalıyorsunuz diye sormuşlar. Ben kesinlikle kola kullanmıyorum. Tek düğüm attığımda bile gayet kolalı gibi duruyor. Çamaşır makinesinde bile yıkadım iğne oyalı yazmalarımı, hiç ütülemeden kullanabilecek durumdalar. Herhangi bir bozulma olmuyor. Yeter ki düğümlerinizi sıkıca atın. Düğümlerinizi çekerken dibini şu şekilde tutarsanız istediğiniz kadar çekebilirsiniz. Kopma olmaz. Koparsa yeniden düğümlersiniz. Herhangi bir problem yok. Şimdi ben birkaç sıra devam edeceğim. Çok uzun bir sap kısmı olmayacak. Biraz ilerleteyim. Kaç sıra yaptığımı daha sonrasında söyleyeceğim arkadaşlar. Kamera arkasında devamını yapacağım. Birazdan geliyorum. yedi sıra devam ettim çiçeğimin sap kısmına. Şimdi beş zürafam vardı toplamda. Her birine iki kez batacağım.
Artırma yapacağız bu sırada. Her bir zürafaya iki zürafa yapacağım. Bir de geçişlerde zürafa olacak. Zürafa sayımız artacak şimdi. İki kere battım, düğüm attım. Diğer zürafama geçtim. Geçerken arada yine bir zürafa oluştu bakın. Üçüncü zürafa. Buraya bir kez daha düğüm atıyorum. Geçişlerdeki zürafa ile birlikte her zürafaya iki zürafa artırmış olduk. Yani on ya da on bir zürafamız olacak bu sıranın sonunda. Her bir zürafaya iki kez düğüm atıyorum. Geçerken de arada zürafa oluşturuyorum. Oluşturduğum zürafa ile birlikte iki tane. Yine geçtim bir sonrakine. Arada bir zürafa oluşturdum. Aynı zürafaya bir kez daha batıyorum. Bir sonrakine geçtim yine. Şöyle biraz yakınlaştıralım. Çok ince bir iş çünkü. Bir kez daha batırıyorum aynı zürafanın içine iğnemi. Şimdi bir sonrakine geçtim. Son zürafamdayım. Buraya bir kez daha batırdım iğnemi. Düğüm attım. Şimdi sizin için sayayım kaç zürafamız olduğunu. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane zürafamız oldu bu sırada. Şimdi ben her birine bir kez batarak yine bir sıra devam edeceğim ve geleceğim arkadaşlar. on iki tane zürafamın üzerine bir sıra daha her birine bir kez batarak devam ettim. Şimdi beyaz ipimi taktım iğneme. Hemen bir zürafama ipimi bir düğümle sabitleyerek başlıyorum. Bu modelimin son sırası. Aynı yere bir kez daha battım. Ufak bir pırpır yapıyorum. Pırpırın üzerine geri dönüyorum. Başlangıç ipimi keseyim hemen. Beyaz ipim de yine suni ipek ip.
Yine aynı yuvaya, aynı zürafanın içerisine geri dönüyorum. Şöyle biraz ip mesafesi bırakacağım. Sinek kanadı yapacağım çünkü. O formu verebilmek için. Bu şekilde. Şimdi kör bir düğümle yandaki zürafama geçeceğim. Yine aynı işlemi yapacağım ona da. Bütün zürafalarıma birer tane sinek kanadı yapacağım. Beyaz ipimle ve geleceğim arkadaşlar ben modelimin son haliyle. E, ekleme kısmını yapacağız birlikte. Ara modelimi göstermiştim zaten. Devam ediyorum kamera arkasında ve son haliyle geliyorum. Yapraklarını tamamladım çiçeğimin ve altındaki başlangıç ipime iğnemi taktım. Şimdi burada yap, hazırlamış olduğum iki yaprağın arasına iğnemi batırdım. Birkaç yerinden önce bir zürafayla tutturalım. Çiçeğimizi bozmadan. Ben çiçeğime tohum yapmadım arkadaşlar. Siz isterseniz tohum da yapabilirsiniz. Kanalımda farklı dört beş çeşit tohum modeli var. Sadece tohum anlattığım videolarım var arkadaşlar. Onlardan bakabilirsiniz. Ben gerek duymadım çünkü sarı ve beyaz papatya gibi durdu. Ortadan farklı bir renk çıkarmak istemedim. Bu şekilde beğenmezseniz tohum da yapabilirsiniz. Birkaç kez tutturuyorum ki sık olsun çiçeğim. Şimdi artık ipimi kesebilirim. İyice tutturduktan sonra.
Modelimin son hali bu şekilde. Siyah yazmaya çok yakıştı bu renklerle. Siz farklı renklerle de modeli uygulayabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.